Şanlıurfa'da Nisan ve mayıs aylarının gelmesiyle birlikte mevsimlik tarım işçileri de artık diğer illere göç etmeye başladı. Bu durumda çocuk işçiler de gitmek zorunda kalıyor ve okullarından, eğitimden uzak kalıyorlar. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi öncelikle bir pandemi sürecindeyiz zaten. İnsanlar tedirgin, insanlar rahatsız, insanlar işsiz. Bu konuda tabii ki eğitimde de ister istemez öncelikle sağlıktır ama eğitim de olmazsa olmazlarımızdandır. Dolayısıyla fırsat ve imkan eşitsizlikleri bu süreçte de kendini tam böyle belli ettirmiş oluyor. Az önce de bahsettiğiniz gibi işte mevsimlik tarım işçisi çocuklarımız Nisan ayının başlamasıyla iç taraflara, işte ihtiyacın olduğu yer neresiyse gerek İç Anadolu, gerek Karadeniz, Ege, Marmara vesaire yerlere giderek aileler kendi çocuklarını da yanında götürmek durumunda. Çünkü çocukları bırakabilecek bir yeri yok. Dolayısıyla Urfa eğitimini de bu büyük bir olumsuz etken olarak etkiliyor. Niye? Çünkü Urfa'da yaklaşık 750 bin civarında öğrencimiz mevcut. Nereden bakarsanız bakın en azından %10-15'lik bir kesim bundan etkileniyor. Yani yaklaşık 100 bin çocuğun eğitim hayatını bu ister istemez olumsuz olarak etkiliyor. Bir de Nisan ayında gidiyorlar, ta Eylül, Ekim, Kasım'ın başlarında bunlar geri dönüyor. En azından bir 4 ay eğitimden geri kalıyorlar. Gerçi pandemi sürecidir, uzaktan eğitimden bahsediyoruz. Biliyorsunuz uzaktan eğitimde sosyoekonomik koşullara, ekonomik güce bağlı olan bir durum. Çocuk buradayken dahi kendi evinde bir Eyyübiye'deki çocuğu ya da Bağlarbaşı'ndaki çocuğu düşünelim. Burada da aynı imkan ve şartlar olmadığı halde normal uzaktan eğitime girebilme imkanı yok iken düşünün, çocuk bir de zorluklar altında, işte gittiği yer çadır hayatı, elektrik var mı belli değil, su nasıl, ortam şartlarıdır, hijyenidir, temizliğidir vesairesidir. Düşündüğümüz zaman bu tür durumda uzaktan eğitime girebilme imkanı gitgide daha da zayıflamaktadır. İşte bir de o şartlar, o imkanlar var mı, o da ayrı bir dert. Dolayısıyla ister istemez bu tür olumsuz durumlar Urfa'nın eğitim öğretimini de olumsuz olarak etkilemekte ve maalesef Urfa'nın kaderi olarak hep 80 civarında biz turluyoruz. O yüzden bunun kesinlikle düzeltilmesi gerekir. Gerçi 10, 20, 30 yıldır söyleniyor ama bir gelişme hali hazırda mevcut değil. Özellikle Türkiye'de işsizlik sorunu, özellikle Urfa'da genç nüfusun fazla olması hesabıyla işsizlik yoğun olarak görülmekte. İşte bunu nasıl aşabiliriz, bunu nasıl çözebiliriz? Tabii ki bu tür dışarıya giden insanların İş imkanlarını bizim burada oluşturup bunları burada istihdam etmemiz gerekir ki insanlar kendi evlerinde, kendi çoluk çocuklarıyla, kendi ailesiyle ve yarın da kendi işine gidebilecek uzaklıkta ya da ortam şartlarına sahip olması gerekir ki hem maddi açıdan hem manevi açıdan bizim daha rahat, daha uygun şartlarda çalışmamız gerekir. Tabii buradan siyasilere atıfta bulunacağız. Onlardan destek isteyeceğiz. Sonuçta 14 tane vekilimiz mevcuttur. İktidardan AK Parti hükümetinde de 8 tane vekilimiz mevcut. Dolayısıyla bu tür bir çalışmanın, bu tür bir istihdam alanı oluşturulması, bu tür yatırımların mutlaka Urfa'ya yönlendirilmesi siyasilerimiz eliyle olabilecek çalışmalardır. Bu konuda biz destek ve gayretlerini istiyoruz. Hep söylüyoruz ama bizim eğitimde de bir çığır açabilmemiz adına, Urfa'nın da eğitimde birkaç basamak üste çıkabilme adına mutlaka bizim bu mevsimlik tarım işçisi çocuklarımızın sorununu ortadan kaldırmamız gerekir. Bunun çare ve çözüm yolu da bu insanlarımıza istihdam alanı oluşturarak iş imkanlarını arttırmamız gerekir.
Evet. Peki Şanlıurfa'da yaklaşık kaç tane öğrenci bu durumdan etkileniyor?
Yaklaşık tahminen 100 bin civarında. Az önce dedim ya 750 bin tane öğrencimiz var. Yaklaşık %15 civarında tekabül ediyor. Bugün 100 bin öğrenci az değil. Bir de Suriyeli çocuklarımızdan bahsetmek istiyorum. Nereden bakarsanız 70 ile 100 bin arasında da Suriyeli öğrencimiz var. İster istemez bunlar da işte örfü, adeti, geleneği ya da ortam şartlarına adaptasyonu ile ilgili sıkıntı yaşadığı için bunlar da ister istemez Urfa'nın eğitimini bir basamak aşağı çekebilme imkanları var.
Şanlıurfa'nın eğitimde son sıralarda yer almasını da buna bağlayabilir miyim?
Onun büyük bir etkisi var. Çünkü az önce dediğim gibi 100 bin tane öğrenci etkileniyor. Dolayısıyla 8. sınıflarda lise giriş sınavları, gerek 12. sınıflarda işte üniversite giriş sınavlarında bu ailenin çocuklar nereden bakarsanız bakın %4-5'ini bunlar etkiler. Dolayısıyla bunların olumsuz şartları ister istemez bizim Urfa'nın eğitimini de olumsuz yönde etkileyip bu konuda bizim mutlaka bunu çözmemiz gerekir.
Peki bu sorunun çözümü noktasında neler yapılabilir sizce?
İşte az önce de söylediğim gibi istihdam alanı oluşturup gerek sanayisi, gerek tarımı, gerek tarımsal yapıyla ilgili bizim bir şeyler üretmemiz gerekir. Urfa'nın en büyük şanssızlığı, bahtsızlığı bu. Genç nüfusla övünüyoruz, çok çocuk olmasıyla övünüyoruz ama bunları istihdam edebilecek, bunlara imkanlar oluşturabilecek, bunların ufkunu, alanını genişletebilecek ortamlar bizim oluşturmamız gerekir. Burada sorunlarımız var.
Biz bu övündüğümüz ya da yetiştirdiğimiz genç nüfusu uygun bir şekilde tedarik edemiyoruz, istihdam oluşturamıyoruz. Onların sorunlarına yönelik çözüm üretemiyoruz. Sıkıntı burada. Dolayısıyla bizim bir an önce bunları çözmemiz gerekir. Az önce de söylediğim gibi yine siyasilerden bekleyeceğiz. Özellikle iş imkanı büyük olan kurumların, kuruluşların hem burada yatırım yapmasını hem de tarımsal alanda daha iyi çalışmalar ya da ürünler üreterek bu insanların mutlaka istihdam edilmesi gerekir diye düşünüyorum.